Onda kaldı da şeyle, kapanışla ilgili.
Hocam buyurun, hemen başlayalım.
Efendim, kapanış oturumumuzu başlatıyorum izninizle. Bu oturumumuzun adı değerlendirme oturumu. İki gün boyunca biz Bedri Noyan Dede Baba'nın hatırasına münhasıran olarak düzenlemiş olan bu sempozyumda beraber olduk. Birbirinden kıymetli tebliğler dinledik. Hatıralara şahit olduk. Onu ve onun yaptıklarını, ortaya koyduklarını birlikte yad ettik. Bugün bu sempozyumun düzenlenmesinde rol sahibi olan iki sevgili dostumla beraberiz. Bunlardan birisi Hacı Dursun Gümüşoğlu, Baba Erenler.
Eyvallah, çok teşekkür ederim.
otuz yıl, otuz yıl oldu mu beraberliğimiz?
Vallahi oldu herhalde.
Aşağı yukarı otuz yıllık bir kader ve yol arkadaşlığımız var.
Olmuştur.
Baba Sultan.
Gönül arkadaşlığımızın da olduğunu
Onlar hiç zerre kadar tereddütümüz yok.
yani bir, bir teyit ettirmek istiyorum huzurda ki kaydolsun, kayda girsin, itiraz söz konusu olmasın.
İtiraz söz konusu olmasın.
Notları geldi, başlayabiliriz.
Fahri Hocam'la da aynı şekilde dostluğumuz devam ediyor.
Eyvallah.
Şimdi izin verirseniz bu değerlendirme oturumunu çok kısa, neler yaptık, neler yapmadık, neler yapacağız. Bizim bir hocamız vardı, hep şunu söylerdik. Bir tez savunmasına girerken, sen bu tezi niye yaptın? Yapmasaydın ne olurdu? Yaptın ne oldu? Bu aleme ne bıraktın diye sorardı. Şimdi bu değerlendirmede biz bu sualler çerçevesinde bir değerlendirme yapmaya arzu ediyoruz. İzin verirseniz önce Dursun Baba'ya sözü veriyorum. Buyurun efendim. on dakikadır süreniz.
Sağ olun sevgili hocam, lütfettiniz. <clears throat> Şimdi bir minik bir giriş yapmak istiyorum ama saygısızlık olarak anlaşılmamasını özellikle istirham ederim. Hani bir söz var halk içinde, derler ki en büyük körlük nankörlüktür. Şimdi en güzel şey de vefadır aslında. Ee, Bedri Noyan dede babamız evet fakirlerimizin baş tacıdır. Ama Türk toplumuna, Türk milletine, Türkiye Cumhuriyeti'ne mal olmuş sadece bir inanç önderi değil. Edebiyat var, şiir var, musiki var, efendim inanç önderliği var, milli hassasiyet var, vatanseverlik var. Yani kahramanlık yalnızca kurşun sıkmayla olmuyor cephede. Eğer musluğu, damlayan musluğu kapatıyorsak, açıkta olan ışığı sırlıyorsak, eğer bir insana, topluma birleştirici bir şeyi söylüyorsak, hatta bir hadis-i şerif E, söylerler diyor. Derler ki e, size derler, sormuşlar Peygamber Efendimiz'e, e, şey demişler, size, e, size demiş Peygamber Efendi, e, namazdan, oruçtan daha kıymetli bir şey söyleyeyim mi? Buyurun söyleyin demiş. İki kişinin arasını yapmak demiş. Bu haşa namaza, oruca, ibadetlere karşı olduğumuz anlamında asla anlaşılmasın. Ama asıl mesajları doğru kavramak lazım. O nedenle de Bedri Noyan Dede Babamız bugün iki gündür öncelikle yaşamıyla ilgili bilmediğimiz ayrıntıları öğrenmiş olduk. Bilmediğimiz notları, onlarla ilgili, onlarla ilgili ders çıkartacağımız e, bilgelik ifade eden yönlerini fark ettik. Musikiyle ilgili e, kısmen bildiğimiz e, ama burada da ayrıntılarıyla öğrendiğimiz şeyleri öğrendik. Her şeyden önce bir ortak nokta var. Bir Türk İslam'ı var. Bu çok önemli bir şey. Yani bu Türk İslam'ı hocalarımız da tekrar tekrar ısrarla üzerinde durdular. Bu Türk İslam'ı bir ırk temeline dayalı bir İslam anlayışı değil. Türk'ün İslam anlayışı, bu bir kültürel kod. Bu kültürel kodda Orta Asya var, Orta Asya'daki inançlarımız var. E, Ehl-i Beyt sevgisi var. Ehl-i Beyt sevgisinin e, e, Türklerin e, yaşam algısıyla birleşmiş olan bir tarafı var. Yani gün Muhammed, ay Ali var. Birisi velayeti, birisi nübüvveti ifade ediyor. Yine akıl var, aşk var. Kur'an-ı Kerim'de zaten varlık alemi iki şey üzerine kurulmuştur. Bektaşi irfanında iki şey üzerine. Birisi akıldır, diğeri aşktır. Akılsal alem ve aşktır. Dolayısıyla ak- akıl Hazreti Muhammed'i sembolize eder, aşk Ali'yi sembolize eder. Ee, akılsal anlamla, akılsallıkla e, kainat yönetilir, yürütülür, yaşam e, oluşur, ekolojik dengeler buna e, bunun üzerinedir. E, aynı zamanda toplum da yine akılla idare edilir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de aklınızı işletinizin, aklınızı işletmenin üstüne pislik yağdırılır denir. O nedenle de burada e, bu e, özellikleriyle vatan e, e, vatanseverliğiyle, bilim, bilge kişiliğiyle, örnek yaşamıyla, tevazusuyla, nokta kadar menfaat için virgül kadar eğilmemesiyle, ona bakanlıklarda teklif edildiği biliyoruz, mürşitlerimizden bize intikal eden e, makamlarda te, asla onları tenezzül etmedi. Çünkü gönül ehli insanın dava ehli değil, gönül insanı mana ehlidir. O yüzden e, Dede, Dede Baba e, Sultanımızın e, biz bir mana ehli olduğuna kesin e, inanıyoruz ve örnekler de hepimizi bakın burada birleştiriyor. İnsanlar arasında hiçbir ayrım, hiçbir e, şeye, tefrikaya girmeden birleştiğini görüyoruz.
<clears throat> Birleştirdiğini görüyoruz. Eserleri malum işte cilt, e, ciltler var, Garipnamesi var, Enel Aşk var, Enel Aşk Risalesi var, sempozyum tebliğleri var, makaleleri var. Ee, daha belki bu yola yeni yeni ısınacağı zaman bugün ifade edilen Karaca Dağ dergisinde e, toplumun geneline yönelik şeyler var. Oralarda bunlara hizmet ederek esasında yine yeni kurulan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bekası için e, koyduğu tuğlalar var. Biz buralarda bunları görüyoruz. Ee, yine mesela buradaki önemli gelişmelerden bir tanesi inşallah bu sonuca ulaşır. Özellikle Ertuğrul Bey'den de e, ricamız bunu takip etmesi yönünde. Ertuğrul Aslan Bey burada herhalde, değil mi? Ha tamam. Özellikle bu verilen sözün istirham ediyoruz. Bu söz tutulsun. Çünkü Kurtçebe e, Noyan'dan on dört on beş sene önce İstanbul'da bir görüştük. Bizim büroya geldi. O zamanki ısrarımız da bu belgelerin e, şeye verilmesiydi. O zaman Şahkulu'ndan istemişlerdi. Tamam, onlar daha zayıf kurumlar olabilir. Teslim edilmeyebilir. Ama şurada büyük bir vebal var. Bu insanlar Bedri Noyan Dede Baba'ya bu el yazmalarını verdikleri zaman onun çocuklarına sermaye olsun diye vermediler. Böyle bir şey yapacaklarını da düşünmek istemiyoruz. Çünkü sonuçta geldik ve gidiyoruz. Üç günlük dünya bir nefestir alacağın, o da boştur boştur diyor şey Ömer Hayyam'ın bir nutkunda, bir rubayisinde. O nedenle lütfen rica ediyoruz bu belgeleri e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurumlarına, Alevi Bektaş Cemevleri Başkanlığı olabilir veya Kültür Bakan şeye, kütüphaneye olur ama kaybolmasın. Çünkü hoca çok değerli, hepinizin tanıdığı hocalarımızdan bir tanesi dedi ki vallahi hocalar çalıyorlar dedi. Bu belgeleri haşa herkes için değil, bunlar içinden bunları yapanların olduğunu ısrarla söyledi. Doğrudur, yanlıştır bilmem ama ne olur bu belgeler oraya ulaşsın. Ee, ve bunların içinde mesela bize e, şey, fakirin çok merak ettiğim bir şey, gelip tıkanıyoruz orada. Tebliğ konum işte de, Cumhuriyet döneminde dede babalık sistemiyle alakalıydı. Ve burada e, Ali Naci Baykal Baba'nın yazdığı e, mektubun fotokopisi var. Şimdi bu fotokopi varsa bu fotokopinin aslı da var. E bu nerede olur? Bedri Noyan Dede Baba'da olur. Dolayısıyla yani bu emanet esasında Türkiye Cumhuriyeti halkının, Türk milletinin e, bir emanetidir. Bu emanetin e, ehillere sunulması tes, zabıttan tek tek teslim edilmeli ve bunlar asla kaybolmamalı. Noter huzurunda mı, nasıl olursa olur. Bilmem ama e, bu bizim için, yani bu eğer sonuçlanırsa şu toplantının en önemli e, sonuçlarından, biraz önce sevgili hocam, gönüldaşım, gerçekten çok istifade ettiğimiz bir dostumuz e, Gıyasettin Hocam lütfettiği gibi, yani bu iyi toplandık da ne yaptık? Ha, işte ne yaptığımızın bir tanesi bu olacak. Bu çok önemli bir şey.
Ee, <clears throat> yine burada pek çok değerli hocalarımızın, ee, Baki Yaş Altınok hocamızın, başkalarının ellerinde de benzer şeylerin olduğunu biliyoruz. Mektupların, şeylerin olduğunu biliyoruz. Bu belgelerin de bir şekilde toplanması veyahut da e, en azından yayınlanarak bilim dünyasına kazandırılmasına hepimizin çok çok ihtiyacı var. Ee, evet. Şimdi bir diğer şey de tabii bu toplantıda fakirin tespit ettiği bir başka sonuç daha var. Bütün hocalarımızın gayet güzel kendi şeyleri ifade ettiler. Osmanlı küçük kıl çadırda oturan bir beylikti. Bu beyliği üç kıtada hükmettiren, adaleti sağlamasına vesile olan altmış bin, altmış milyon kilometre kare bildiğim kadarıyla alanda hükmetmesini sağlayan, burada İslam'ı buradaki insanlara götüren bir bakış açısı vardı. Bektaşiliğin hoşgörüsü. Şimdi dönem dönem devletlerin yükselmeleri olur, geri düşmeleri olur, tekrardan toparlamaları olur. Şimdi bugün de bizim esasında Bektaşi ahlakı, irfanı, bakış açısına bu yüzyılda da tekrar ihtiyacımız var. Bakın etrafımız ateş çemberi. Eğer bugün Türkiye'de bir ulus devlet algısı varsa bu Atatürk'ün bu, bu topraklar üzerinde inşa ettiği cumhuriyet algısından dolayıdır. Güneye doğru gittiğiniz zaman, yani Suriye, Irak'a vesaire gittiğiniz zaman kabilecilik devam ediyor. Kabilecilik e, Emevi'den, Abbasi'den önceki e, şey algısı, yaşam algısı. Dolayısıyla onlar birbirlerini yiyorlar. Çok çok şükür Türkiye'de seksen milyon bir ruh var bizim içimizde. Yani o atamızın dediği muhtar olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Milli bir şey olduğu zaman hepimiz birdenbire e, toparlanıyoruz. Bu toparlanmalar devam etmeli. E, ve bu e, değerlere herkes Bektaşi olsun falan böyle bir şey mümkün değil zaten. Ama bu Bektaşi irfanının güncel yorumlarının devlet düzeyinde fark edilip e, tekrardan o ortamlar sağlanırsa, ne kadar laik bir toplum olursak, ne kadar insanlar nasıl ibadetini yapıyorsa, nasıl yapıyorsa yapsın, ahlak her şeyden önemli. Bu bakış açısıyla olursa tekrardan Türkiye hazır bir ivme kazanmışken eminim çok daha yüksek noktalara gelecektir. Bu devlet hepimizin, bu bayrak hepimizin. Bizim asla Bektaşilik olarak asla şey yapamayacağımız bir şey. Biz birine nasip vereceğimiz zaman birkaç şeye bakıyoruz. Bir, adam helal kazanıp helal yiyor mu? Ahlakı nasıl? İki, ee, ülkenin birliği, bütünlüğü ve bayrağa nasıl bakıyor? Biz bunlara bakıyoruz. O, bu değerlerden eminsek o zaman e, onu şey yapıyoruz. İki dakika değil mi? Tamam, bitiriyorum hocam.
Evet, dolayısıyla bunu niye söyledim? Ee, aslında biz bu geleneğin devamı, yani Osmanlı'nın kuruluşundaki bakış açısı, Cumhuriyet'in kuruluşundaki bakış açısı, e, mürşitlerimizden bize intikal eden bakış açısını buralarda da kendi yaşamımızda e, sürdürmeye, şey yapmaya çalışıyoruz. Tamam, bitiriyorum hocam. Başka bakıyorum. E, çünkü yine çok güzel bir söz söylendi. Horasani akıl. Bu çok önemli bir şey. Bu Horasani aklın içine adalet, adil olmak durumundayız. Akıl, aklı asla terk edemeyiz. Aşk, aşk fedakarlıktır. Bu ilahi, bu tabii mecazi aşk, ilahi aşk vesaire şunlar bunlar ama şüphesiz ki buradaki şey vatan aşkı, yani ilahi vatan aşkı da ilahi aşktan, hubbül vatan minel iman diyor değil mi? Yani bu da şüphesiz ki bundan gelen bir şey. Ee, evet. Evet, yani burada Türklük, Türk İslamiyeti, Türklük İslamiyeti, Türk'ün anladığı İslamiyet algısı bizim için esas değerler olmalı. Problemlerin çözümüne de katkı sağlayacak budur. Ee, ve e, emperyal devletler bunu bozmaya çalışıyorlar. Bunlara karşı da hepimizin uyanık olması lazım. Bedri Noyan dede babamızın ruh revanı şadı handan, himmetleri üzerimizde hazır nazır olsun. Çanakkale Savaşı şehitlerimizin, Kurtuluş Savaşı şehitlerimizin, Cumhuriyetimizin banisi Mustafa Kemal Atatürk'ün ve silah arkadaşlarının günümüze kadar kanını, canını, emeğini, çabasını <clears throat> sarf etmekten esirgemeyen tüm şehitlerimizden ruhları şad, gazilerimizin sağlıkları, huzurlu ömürleri olsun. Cumhuriyetimiz ilelebet payidar olsun inşallah. Gerçeği.
Allah Allah.
Erenlerim çok teşekkür ederim. Ben hemen vakti çok pratik kullanmasını sevenlerden birisiyim. on dakikalık süreniz başladı hocam.
Teşekkür ederim. Ben tabii bu süreyi herkese, başta halife baba erenlerimize, babalarımıza, bütün dervişana, ana bacılara, bacılarımıza teşekkür ederek tamamlamak isterim. Elbette Bedri Noyan Dede Baba ile ilgili, onun çok yönlü kişiliğiyle ilgili bu sempozyum yeterli değil. Ama biz de akademik olarak alanda çalışan, iki bin beş yılından beri bu alanda çalışıyorum ve Eylül ayında profesörlük ünvanına Bektaşilik yolunun Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin himmetiyle, bereketiyle ulaşmış bulunuyoruz. Bu yola da bizim de böyle akademik bir e, hizmetimizin olması bizi onurlandırıyor.
Tabii e, şimdi dede babamızla ilgili bildiri kitabını da basacağız. Niyetimiz bu. Herkesten bildirilerini son şeklini vererek ulaştırmalarını, ellerindeki dede baba ile ilgili bilgileri, mektupları, resimleri, hatıraları ulaştırmalarını ve hacimli bir böylece elden geldiğince bir kitaba dönüştürmeyi arzu ediyoruz. Ayrıca bu alanda, bu konuda e, biz bir doktora tezi çalışmasına da başladık. Profesör Doktor Aykut Göksel hocamızla bizim danışmanlığımızda ve hocamızın öğrenciliğinde da, yani doktor öğrenciliğinde onu da e, birkaç yıl içerisinde ikmal etmek istiyoruz. Ayrıca elbette ki dede babamızın iki bin yirmi iki yılında Aydın'da Telli Dede Mezarlığı'nda mezar-ı şerifini ziyaret etmek bize nasip olmuştu ve orada bu sempozyumu yapmaya karar vermiştik. yirmi dördüncü Hakk'a Göç Yıl dönümüydü. Niyetimiz yirmi beşinci yılında yapabilmekti ama yirmi altıncı yılına nasip oldu. Ee, ve görüyorsunuz zaten Telli Dede Aydın şehrine nazır. Yani mezar-ı şerifi tabii çok sade, sadece doçentlik kimliğiyle gözüküyor. Yani onunla ilgili tabii ki halife baba erenlerimizin, yolu süren, yolun söz sahibi olanların tasarrufları ne olur ileride, onu tabii ki sizlerin takdirine bırakıyoruz. Ama pek çok babalarımızın, halife babalarımızın mezar-ı şeriflerinin de o şekilde tanzim edildiğini biliyoruz, İstanbul'dakiler özellikle. Dede baba ile ilgili şu tespitimi de sizinle paylaşmak isterim. Malum haliniz bin sekiz yüz yirmi altı Bektaşi yasağı üzerine daha ziyade akademik çalışmalarını yürüten bir akademisyenim. Ama Bektaşilik tarihini ele aldığımızda elbette ki Hünkar Hacı Bektaşi Veli'nin kurucu pir olarak, daha sonra Abdal Musa Sultan, Seyid Ali Sultan ve nihayet Balım Sultan'la beraber Bektaşilik yolunun, Babagan kolunun erkannamesiyle şekillendiğini, olgunlaştığına ve tarihi süreç içerisinde bin sekiz yüz yirmi altıda bir, e, bir yok oluşla karşılaştığına ve o dönemi de atlatarak, ki o dönemde de çok e, halife babaların, dede babaların çabaları e, yadsınamaz. Her biri ayrı değerdedir. Özellikle mesela Mehmet Ali Hilmi Dede Baba burada sembol isimlerden bir tanesidir. bin sekiz yüz yirmi altı yasağı sonrasında Bektaşiliği yeniden ayağa kaldıran, canlandıran, halifeler yetiştiren, Sinop'tan Ba- Balkanlarda İskeçe'ye kadar pek çok halifeler gönderen, oralarda çeralar uyandıran bir sembol isim.
Daha sonra bin dokuz yüz yirmi beş tekke zaviyeler faslından sonra Cumhuriyet döneminde yaşanan süreçte ise bir nevi aynı fonksiyonu Bedri Noyan Dede Baba'nın icra ettiğini görüyoruz. Yani küllerinden Bektaşilik yolunu yeniden ayağa kaldıran, canlandıran, halifeler yetiştiren, Arnavutluk'tan Amerika'ya kadar pek çok coğrafyada bu faaliyetleri gösteren, gece gündüz demeden bildirilerde anlatıldı, hatıralarda anlatıldı. Yani meslek hayatından arta kalan zamanının tamamını Bektaşilik yoluna sabahlara kadar çalışarak hasreden ve bu yönleriyle, her yönleriyle kendisine minnettarız. Biz akademisyenler için de bir külliyat bırakmış. Ben makalelerimde, çalışmalarımda ve benim gibi bu konuda çalışan akademisyenlerin mutlaka dipnotlarında ve kaynakçasında Bedri Noyan Dede Baba'nın eserleri olmazsa olmaz bir kaynaklık teşkil ediyor. Bu şekilde sonlandırayım. Ayrıca bundan sonrası için de siz değerli halife babalarımızın, babalarımızın destekleriyle, ana bacılarımızın destekleriyle, bütün dervişan destekleriyle kısmet olursa bu sempozyumun devamı olarak yine ilerleyen süreçte Turgut Koca, Halife Baba Erenler ve Adviye Ana Bacı ile ilgili de benzeri bir sempozyum yapmak arzu ettiğimizi akademisyenler olarak ve bunun planlamasını ve sizlerden gelecek olan tavsiyelere de açık olduğumuzu her zaman için belirterek e, herkese sevgilerimi, muhabbetlerimi e, sunarak bitireyim. Aşkı niyazlarımla teşekkür ediyorum. Buraya zahmet edip gelenleri, katılanları, bildiri sunanları, bütün hocalarımıza teşekkür ediyoruz. Var olun, sağ olun. Ee, bir dahaki programlarda yine yine görüşmek dileğiyle.
Eyvallah, çok teşekkür ederim. Efendim, izin verirseniz ben de bir dakika bir şey söyleyeyim. Özellikle Dursun Baba'nın biraz önce söylediği konuyu belirtmek için söylüyorum. Evet, bugün elimizde bulunan, ailelerin ellerinde bulunan bilgi ve belgelerin en hızlı bir şekilde toplanması lazım. Bunu da biz araştırma merkezinde yöntem olarak şöyle yapmıştık. Biz bunların birer kopyasını alalım, orijinalleri sizde dursun. Yok, orijinalleri de bizde dursun istiyorsanız size bu konuyla ilgili olarak bir yazılı belge verelim. Canınız ne zaman istiyorsa gelip bu kendinize ait emanetinizi alabilirsiniz. Bizim o dönem içerisinde araştırma merkezimize çok sayıda bilgi ve belge geldi ve gelmeye devam etti. Maalesef ondan sonra bu kapandı. Özellikle bu güveni oluşturduğunuz zaman bunlar, bu inanç önderleri getirir verir.
Aynen öyle.
Ama bu inancı, bu güven ortamını oluşturacak bizim ciddi bir kuruma ihtiyacımız var. Bu ciddi kurum da buna anlatacak. Diyecek ki senin emanetin benim emanetim. Bu emanetin değerlendirilecek, sana verecek. Birincisi bu. İkinci önemli nokta da şu. Gönlüm şunu arzu ederdi. Bedri Noyan Dede Baba ile ilgili bilenlere değil de bu da konuşulanları bilmeyenlere anlatabilseydik. Daha geniş bir ortamda. Özellikle madem ki bir üniversitede yapıyoruz, üniversitemizin öğrencileriyle, yüksek lisans, doktora ve benzeri öğrencileriyle onların bunları çok bilmesini isterdim. Çünkü biz hep şöyle düşünüyoruz, bunlar yayınlanacak, onlar okunacak. Maalesef okunmayacak. Maalesef kitaplarda kalacak. Buna en büyük, bu tip sempozyumların en büyük üzüntülerimden birisi bu. Geniş kitlelere ulaşması. Bu konuda artık bundan sonraki toplantılarda buna çare aranacağını düşünüyorum. Üçüncü benim naçizane dileğim, artık bizim parçalanmaya değil, birleşmeye ve birlik olmaya ihtiyacımız var. Kimin baş olduğu değil, kimin hizmetkar olduğu önemlidir. Kimin üstte taç taşıdığı değil, kimin ayağa muhtaç olduğu önemlidir. Ben baba erenlerin bu konudaki, bu konuyu, özellikle inanç önderlerinin bu konuyu dikkate alması ve hızla kisvelerinden, taçlarından ve cübbelerinden vazgeçerek bu yolda, bu inançta birlik ve beraberlik içerisinde olmalarını bugünün hatırasına ve bu Zat-ı Muhteremin huzurunda ve onun manevi şahsiyeti altında diliyor. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum efendim.
Hocam bir, hocam bir şeyi hatırlatalım.
Akşamlarınız hayır olsun.
Üniversitemiz sempozyumumuzu YouTube kanalından canlı olarak yayınladı ve sayfasında da başından sonuna kadar mevcuttur.
Çok güzel.
Oradan tekrar izleyebilirsiniz, yayabilirsiniz, sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz.
Çok güzel.
Ee, bu güzeldi. Ayrıca evet kapatıyoruz ve burada e, dilerseniz şu hepimiz beraber bir hatıra fotoğrafı alalım.
Bir hatıra fotoğrafı çektirebilir miyiz şöyle? Evet. Evet böyle, böyle, böyle.